Yeme içme alışkanlıkları insanları ya birleştirir ya da ayırırmış. Bizi bugün birleştirdi. Davetimize katıldığınız için teşekkür ederim. Ben Deniz Senem Besen. Uzun yıllar tarih öğretmenliği yaptıktan sonra yönümü yemek tarihi ve kültürüne çevirdim. Bugün de karşınıza yemek masalı anlatıcısı olarak çıkıyorum. Yemeklerin masallarını, hikayelerini, tariflerini anlatıyorum. Size iki tane yemek sunacağız. Bunlardan bir tanesi mutancana, diğeri de nane yeşil. Mutancana tacin kelimesinden gelir, Arapçadır. Tacin tencere, mutancana da tencere yemeği demektir. Padişahlara, sultanlara, ağalara layıktır. Hep söylüyorum, etle ilgili konuşulacaksa önce bizim milletimiz, biz konuşmalıyız diye. Çünkü Orta Asya'ya kadar götürüyoruz. O kadar kıymet veriyoruz ki et ve yağa. Vezirlerimizden tonyukuk, tonyukuk yağlı elbise demektir. Osmanlı'da mizaca göre yemek, nabza göre şerbet var. Yemeğin son dokunuşunda bal kullanıyorlar. Yine bal da ilk çağlardan beri kutsal kabul edilen gıdalardan bir tanesi. Emin olun, biraz bal, biraz da tarçın koyduğunuzda kuzu gerdan etini bile yiyor çocuklar. Yemeklerimiz hazır. Arzu ederseniz sunuma geçelim. Ben şurada ufacık bir Osmanlı padişah sofrası kuracağım. Bu kadar mı? Bu kadar. Üzgünüm, hayalleriniz yıkılabilir ama şenlikler, ziyafetler dışında çok sade padişah sultan sofraları. Afiyet olsun.